Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Murat Övüç'le ilgili bir video yayınladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Murat Övüç videomuz ve sonrasında gelen dünyanın her yerinden mesajlar beni çok mutlu etti. Birincisi benim yurt dışında yaşayan da vatandaşım. Oradakiler de benim canım, oradakiler de benim halkım. Onlar orada gurbette zaten ailelerinden uzak, ekonomik olarak daha rahat oldukları için oradalar. Murat Övüç bir açıklama yapmıştı. Bizim programımızdan sonra da bir özür mesajı geldi. Önce özür mesajını bir dinleyelim. Arkasından yine Murat Övüç'le ilgili bir paylaşımımız var.
Artık buna son bir noktayı koyayım. Gerçekten çok çirkinleşmeye başladı. Hakaretler, küfürler, telefonlar yeter. Arkadaşlar benim tepkim bir insanaydı. Ve bir insan için konuştum. Bu kadar bağırdım, çağırdım. Ama gurbetçiler kelimesini de kullandım. Tüm gurbetçilerden özür diliyorum. Benim tepkim sadece bir insanaydı. Herkes galyana geldi. Bir takım insanlar küfür ediyor. Hakaret, tehdide vardı bu olaylar. Seni vuracağız diyorlar. Canınız sağ olsun. Ben bütün gurbetçileri seviyorum. Korkumdan değil, korkmuyorum. Sadece yanlış anlaşıldığım için tüm gurbetçilerden özür diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, hayatımda çok dönüş gördüm ama hayatımda hiç böylesini görmedim. Yani bir şey söylüyorsanız ya mertçe arkasında durun ya da böyle bir U dönüşü yapıyorsanız öyle kalkıp da cengaverlik yapıp da delikanlılık şeylerine girmeyeceksiniz. Ben dobrayım, bakın dobralıkla küstahlık arasındaki ince bir çizgi var. Onu iyi ayarlamak gerekiyor. Ben dobrayım diye kalkıp da insanlara ağzınıza geleni söyleyemezsiniz. Herkes önce haddini, çizgisini bilecek. Sevgili Murat Övüç, bu haddi çoktan aşmıştınız. Şimdi kalkıp da efendime söyleyeyim ben aslında onu oradaki gurbetçilerle ilgili söyledim. Hayır. Siz hayatımda gördüğüm en büyük yalancısınız. Bir defa oradaki gurbetçilere demediniz. Ve siz aleni bir şekilde açıkça dediniz ki Avrupa'ya gittiğimde gurbetçiler benim sahneme gelmesin. Bu nasıl bir tarkanlık? Bu nasıl bir kendini Ajda Pekkan sanmak? Bu nasıl kendini bir starlık mertebesinde görmek? Hayır, küstahlıkla birlikte, küstahça konuşmayla birlikte bir de egosu öyle şişmiş ki kendisini dünya starı falan sanıyor. Ya siz yıllarca zaten o gurbetçilerin getirdikleri ve ödedikleri eurolarla, dolarlarla zaten Türkiye'ye geldiniz ve burada orada paylaşımlarınız oldu. Ben oradaki dostlara da kızıyorum. Oradaki kardeşlerime de kızıyorum. Ya zaten Avrupa'ya bir sürü buradan ünlü gidiyor. Hiç öyle bir şeyiniz de yok. Elinizin altında her türlü konforunuz var zaten. Yani Murat Övüç'ün sahnesine mi kaldınız ayrıca da yani? Hani o bu kadar yokluk çektiğinizi düşünmüyorum sevgili gurbetçi kardeşlerim. Sevgili Avrupa'da yaşayan gurbetçi lafını da çok sevmiyorum ben de. Oradaki benim güzel kardeşlerim, orada yaşayan dostlarım, Siz zaten zor şartlarda para kazanıyorsunuz. Hiçbir şey göründüğü gibi de değil. Bunu da en iyi bilenlerden biriyim. Orada yaşayan kardeşlerimden, dostlarımdan dolayı biliyorum. Ama Murat Övüç, burada siz yalan söylüyorsunuz. Çünkü siz orada sadece masadaki o gurbetçi arkadaşın yaptığı saygısızlığı dile getirmediniz. Tüm gurbetçilere bir güzel ayar çekmeye kalktınız. Ama Türk toplumu çektiğiniz ayarı size tekrar sizi fabrika ayarlarınıza geri döndürdü. Öyle ayar çekilmez. Öyle saygısızlık olmaz. Öyle küstahlık yapamazsınız. Haddinizi bileceksiniz ki gördüğünüz gibi de aldığınız tepkiden dolayı da hemen bir U dönüşüyle konuyu toparlamaya çalıştınız. Ama benim asıl bence gurbetçilerden özür dileyip insanlara ahlak dersi verirken buyurunuz son günlerde çekmiş olduğu, katıldığı bir program var sevgili İpek Dağıstanlı'nın. Ya ben oradaki hanımefendiyi de anlayamadım. Yani bu programlara davet edilirken Murat'ın üzerinden reyting almanız da bana göre çok acınası bir durum. Üzgünüm bunu meslektaşlarıma söylediğim için. Ben programımda neden konu ediyorum? Murat Övüç gibi insanların bazen bizim halkımız onların bu sempatik konuşmaları ki bana hiç sempatik gelmiyor da hani böyle fır fır, mırfır ya da konuşma tarzı insanlara ahlak dersi vermesini sempatik buluyor. Ben de bu işin öyle olmadığını, aslında tehlikeli bir boyuta gittiğini göstermek için programda yayınlıyorum. Madem o çıkıp da gayet göğsünü gere gere konuşuyorsa o zaman ben de onu burada göğsümü gere gere yorumlayabilirim. Buyurunuz efendim.
Şimdi ben herkesin hayatına nasıl saygı duyuyorsam herkes de benim özel hayatıma saygı duymasını isterim.
Hı hı.
Ben orada çok bak 20 yıldır, pardon 15 yıldır birlikteyiz. Bir tek kare resmimiz yok bir yerde.
Ay, 15 gün olamıyoruz biz bu devirde.
Bir tek, bakın bir tek kare resmimiz yok hiçbir yerde.
Evet.
Bu neden? Çevreye karşı, insanlara karşı bir saygımız olmak durumunda. Benim özel hayatım beni ilgilendirir. Niye bangır bangır? Aa, ben bundan birlikteyim. Ben bundan bunu yapıyorum. Ne gerek var?
O zaman çapkın değilsiniz yani 15 yıl.
Değil. Ben sade insanım. Ben sadece bir insanı seviyorum. Allah onu benim başımdan eksik etmesin. O benim akıl hocam. O benim imparatorum.
Çok önemli.
O benim malımın, mülkümün tek sahibi. Neden biliyor musun? Nereye ne yapacağım o bana söylüyor. Bu alınacak, tamam diyorum. Adam bana 20 yıl önce, 15 yıl önce bir arazi almış bir yerden. Bak çok komik.
Hı hı.
Ya manyak mısın diye şu anda orası paha biçilemiyor.
Aha. İnanmıyorum.
Akıllı. Ticari kafası çok iyi çalışıyor. Gibi. Ya o yüzden Allah başımdan eksik etmesin. O beni sıkmıyor, ben onu sıkmıyorum. Böyle kardeş kardeş <laughs> geçiriyoruz.
15 yıl ne? 15 gün birbirimize dayanamıyoruz artık.
16'ya giriyoruz. 16 olacak.
Yani neyse. Yapayım bari. <laughs> Kalabilir. Gözüm kalmasın da. Şimdi
Yani hanımefendiyi de anlayamıyorum <laughs> sevgili Ferhat. Kadın diyor ki gözümüz kalmasın diyor hanımefendi, daha doğrusu. Kadın demeyelim de şimdi millet oradan da bana bir şey yapacak da. Neydi gözünüz kaldı İpek Hanım, anlayamadım. Adam erkek sevgilisinden bahsediyor. Boyu kadar oğlu var, dünürleri var, evlendirecek çocuğunu yakında. E siz de diyorsunuz ki ay gözüm kalmasın vallahi biz 15 gün bile dayanamıyoruz. Bunun nesine özendiniz ki? Hay sanki karşımızda aşk yaşamış bir çift, adam aşkından bahsederken böyle dolu dolu içsel olarak hani diyoruz ki maşallah ya ne güzel, hani ilişkilerin bu kadar yozlaştığı, insanların birbirine menfaatle baktığı yerde siz de güzel aşk yaşıyorsunuz. İpek Hanım bu kadar mı yokluk çekiyorsunuz yani, ben anlamadım. Yani bunun nesine böyle böyle yaptınız ki yani, bence bu... Şimdi ben bunu söylediğim zaman da bana diyorlar ki cinsiyetçilik yapmayın. Ben cinsiyetçilik yapmıyorum güzel kardeşim, güzel arkadaşım, güzel çocuğum. Yaşı benden küçükler olanlar için söylüyorum. Sevgili büyüklerim. Yani bir insan programına davet ediyorsunuz ve adamın erkek sevgilisini ballandıra ballandıra aldığı tek taş yüzüklerden o benim imparatorum, o benim paşam, o benim bilmem neyim. Ben sade yaşıyorum, bir tane adam var, ben sadece onunla yatıp kalkıyorum. Yani bu mudur ahlaki boyutumuz? Bunun nesine özendiniz? Bunun nesi çok normal geliyor size? Bakın insanların hayatlarına değil müdahale. İnsanlar istedikleri gibi hareket edebilirler. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Ama bunu siz programınıza davet edip YouTube gibi bir yerde, halka bu kadar aleni açık bir yerde de bu şekilde de onu ballandıra ballandıra anlatamazsınız ya. O da bir marifetmiş gibi o benim imparatorum, o benim paşam, o benim bilmem neyim. İnsanlara çıkıp da sevgili Murat Övüç, evli erkeklerin peşinde koşmayın, fırfırlar, tırtırlar, cırcırlar, bilmem neler deyip insanlara burada ahlak dersi verirken ya boyunuz kadar evladınız var. Hiçbir sizi biri uyarmıyor bu konuda. Bu çocuk bunları izlediği zaman, bunları gördüğü zaman bundan etkilenmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Parayla, pulla altın aldığınız lüks arabalarla, yok efendim malikaneler alıyorum, evler alıyorum, arabalar, bunlarla mı susturacaksınız? Ya bu çocuğunuz bir aileye damat oluyor. O ailenin de belli bir çevresi var. Ben çocuğuma böyle açıklamalar yaparsam, çıkarsam, söylersem ne olur diye hiç düşünmüyor musunuz? O aileyi de gözünü altınlarla, taktığınız beşi bir yerdelerle, çocuğunuza tahsis edeceğiniz evle, arabayla mı kapatacaksınız? Ya yarın öbür gün torun sahibi olacaksınız yahu.
Vallahi isterse insanlar bana tepki göstersinler. Transseksüel birisine saygı duyuyorum. Çünkü seçimini ondan yana yapmış, gitmiş, efendim ameliyatını olmuş, artık bir kadın kimliğiyle dolaşıyor. Ama çok özür diliyorum hepinizden. Ben ayağında böyle topuklu ayakkabılarla cinsiyetinin ne olduğunu algılayamadığım bir şeyi kabul edemiyorum. Edemiyorum. Eğer bir insan eğilimleri başka bir yöndeyse hastaneye gider, testler yapılır. Onun için de çok ağır testler yapılıyor ayrıca. Hormon testleri yapılıyor, onlar yapılıyor, bunlar yapılıyor. Bu ameliyata uygun mu diyor, bu kimliğe uygun mu diyor. Bir sürü aşamadan geçiyor Ferhat'cığım. Ondan sonra doktorlar karşısına alıyor, diyor ki bak iyi düşündün mü? Bu işin geri dönüşü yok. Hani gel ben kadın olmak istiyorum ya da ben erkek olmak istiyorum deyip de sizi hemen ameliyata almıyorlar. Bunların bir süreçleri var. Bu süreçler tamamlanınca da psikolojik bir destek veriliyor. Ondan sonra ama kusura bakmayın ben delikanlıyım, erkeğim diye topuklu ayakkabı da giymeyin. Suratınıza bin ton makyajla kadın kıyafetleri giyerek oradan rant elde ediyorsunuz çünkü. Oradan para kazanıyorsunuz çünkü. O kıyafetleri giyerek o şekilde davranarak çünkü oradan bir geliriniz var. Bunu da kullanıyorsunuz ve bu beni çok rahatsız ediyor. Çok midemi bulandırıyor bu durum. Yoksa bir insanın cinsel seçimleri hangi seçime mensup olursa olsun ona göre bir duruş sergiliyorsa, ahlaki boyutta da hayatını ahlaklı yaşıyorsa söyleyecek bir şeyim yok. Ama o kimliği kullanarak para kazanıyorsanız o kimlik üzerinden o kimliğin getirdiği rantı kullanarak da TikTok'larda orada burada fuhuş yapıyorsanız kusura bakmayın buna saygı duymam mümkün değil. Bu bizi müthiş bir dejenerasyona iter. Zaten ahlaki olarak Türkiye bana göre dibin dibinde şu anda. Bu platformlarda bunları destekliyor. O yüzden de sevgili Murat Övüç, bundan sonra sevgili gurbetçi dostlarım, arkadaşlarım, orada çalışan helaliyle ekmeğini kazanan, sizin gibi cinsel kimliğini kullanarak çıktığı yerlerde böyle rant elde edip bir marka yaratmaya çalışmadan bir başkasının altındaki hastanın bile temizliğini yaparken bile vicdanen o kazandığı helal paranın keyfini çıkarıyorsa sen benim oradaki dostlarıma, arkadaşlarıma laf söyleyemezsin hem de bu kimlikle. Hiç kusura bakma. O yüzden de herkes haddini bilecek. Siz de sevgili izleyicilerimiz bu insanlara paye vermeyin. Rica ediyorum sizden. Artık gerçekten bu konuyla ilgili bir uyanışa geçmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar Türk toplumunun İyi niyetini, saflığını, güzelliğini kullanan adamlar. Bunlara da fırsat vermeyin diyorum. Sevgili Murat Övüç de siz de bu kimliğinizle bu ülkede para kazanıyorsanız lütfen artık birazcık olsun bir evladınız olduğunu, bir baba olduğunuzu, yarın öbür günde torun sahibi olacağınızı gözünün önüne getirin. İnanın bana ileriki zamanlarda bunlar önünüze öyle bir çıkacak ki çok sıkıntı yaşayacaksınız. Benden söylemesi.